Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da VFX derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte VFX çalışmalarınızda patlama sahnesi nasıl yapabilirsiniz? En basit ve en kolay yoluyla nasıl yapılabilir? Bunu göstereceğim. Hemen videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Peki bu çalışmayı nasıl yapacağız? Hızlı bir şekilde başlayalım. Şöyle bir tane videomuz var, oynatalım. Arka planda green screen olduğunu görebiliyorsunuz ve onun ön planında da bir tane patlama sahnesi olduğunu görebiliyorsunuz. Biz ilk etapta bu videoyu Blender'a yükleyerek bir kompozit işlemi yapacağız. Kompozit işleminde green screen kısmını sileceğiz. Sadece patlama sahnesini ekranda bırakacağız ve bu patlama sahnesini PNG formatını dışarı çıktı alarak bunu kendi VFX sahnemize ekleyeceğiz. Hızlı bir şekilde bu adımları yapalım. Hemen Blender'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Blender'ımıza geçtik. Şimdi buradan direkt kompozit kısmına tıklayarak pencerelerimizi direkt kompozit için uygun hale getirdik. Burada timeline'la çok bir işimiz olmayacak. Onu şöyle biraz küçültebiliriz. N ile de şuradaki yandaki penceremizi kapatalım. Şimdi burada node penceresini kullanabilmek için buradan Use Node butonuna tıklıyorum. Burada biz bir render işlemi yapmayacağımız için render ile bir işimiz yok. Onu seçiyorum ve X'e basarak sildim. Şimdi burada birazdan bazı kısa yol tuşlarını kullanacağız. O yüzden onu kullanabilmek için bir tane add-on aktif etmemiz gerekiyor. Onu da Edit Preference kısmından add-onlar sekmesinden direkt Node yazarak Node Wrangler kısmından aktif edebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar Shift A'dan Input bölümünden bir tane ne ekliyoruz? İmaj ekliyoruz. Sonrasında Open butonuna tıklayarak Green Screen olan videomuzu Blender'ın içine yükledik. Sonrasında arkadaşlar buradan bazı bir takım ayarlar yapacağız. Ondan önce Ctrl Shift ve sol butona tıklayarak görmüş olduğunuz gibi Viewer'ı ekranımıza ekledik. Buradaki arka plana eklemiş olduğumuz videoyu tam ekranı yapmak için Alt Home butonlarına tıklıyoruz. Sonrasında bu videonun frame sayısını Blender'a tanımlamamız gerekiyor ve sonrasında buradaki kısmı da tanımlamamız gerekiyor. Peki biz bu videonun frame sayısını nasıl öğreneceğiz? Nereden bileceğiz? Hemen şuradaki artı butonuna tıklıyoruz. VFX sekmesinden Motion Tracking diyorum. Open butonundan aynı videoyu tekrar yüklüyorum. N ile açılıp kapanan menüden en üstteki seçeneği seçtiğiniz zaman bakın burada videonun bütün bilgilerine erişebiliyorsunuz. Çözünürlük, FPS sayısı, frame sayısı gibi bilgilere buralardan erişebiliyorsunuz. Şimdi ilk etapta buradan hemen direkt geliyorum. 362 yazıyorum. Sonrasında buradaki frame sayısını da Blender'a yeri gelmişken tanımlayabiliriz. Output Properties bölümüne geliyoruz. Buradan direkt arkadaşlar 30 olarak da bunu seçebilirsiniz. Zaten neredeyse 30 FPS olduğunu görebiliyorsunuz. Bu işlemi de yaptıktan sonra arkadaşlar buradan Kompozit kısmına geliyoruz ve buradaki animasyonumuzu oynatabilmek için buradaki frame sayısını da 362 yazıyoruz ve enterladık. Artık görmüş olduğunuz gibi buradaki timeline kısmını oynattığım zaman arka planda da videoyu oynatabildiğimizi görebiliyorsunuz. Şimdi ilk etapta şöyle bir yerde bunu bırakabiliriz. Çok da nerede bıraktığımızın bir önemi yok. Çünkü arka plandaki green screen'i sileceğimiz için baktığımız zaman bütün her yerin eşit bir şekilde yeşil tonda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi arka planı silmeye başlayalım. Shift A'ya tıklıyoruz ve buradan Matte kısmından neye geliyoruz? Keying diyoruz. Sonrasında burada videomuz ile Viewer'ın ortasına bunu bırakarak bu şekilde bir bağlantı yapıyoruz. Key Color kısmına tıklıyorum ve buradaki damlacık aracına tıklayarak buradaki yeşil rengini seçtiğim zaman görmüş olduğunuz gibi arka plandan artık green screen olan kısmı silebildiğimizi görebiliyoruz. Hatta şunları biraz şöyle kenara çekeyim. Videoyu oynattığım zaman gayet düzgün bir şekilde arka planda oynadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi bu işlemleri de yaptıktan sonra arkadaşlar burada yapmamız gereken önemli noktalardan bir tanesi buradaki videodaki tonlarda, yani gerçekçi tonlarında bir render çıktısı almak istiyorsanız, daha doğrusu kompozit çıktısı almak istiyorsanız buradan Color Management kısmından şuna tıklayarak bunu standart haline getiriyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Eğer bu filmiş olarak kalırsa renklerde böyle farklılıklar sezebilirsiniz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra birinci frame'e geliyorum. Sonrasında arkadaşlar biraz yukarı geldim. Hızlı sonuç alabilmek için direkt buradan Eevee Render motorunu kullanabiliriz. Buradaki render kısmından sample değerini 3-5 civarı bile yapabilirsiniz. Çok önemli değil bu. Ben genelde 5'te bırakmayı tercih ediyorum. Sonrasında tekrar Output Properties'e geliyoruz. Buradan frame'i ayarladık. Zaten çözünürlüğümüz bu şekildeydi. Aşağı geliyoruz. Buraya tıklıyorum. Sonrasında dosya dizinime gidiyorum. Sonuna tıkladım. Direkt patlama adında bir klasör oluşturabilirim. Enter'ladım, enter'ladım ve klasörümü oluşturdum ve buradaki butona tıklayarak bunu onayladım. Buradan tipini arkadaşlar PNG olarak bırakıyorsunuz bunu. Bunu herhangi bir şekilde değiştirmeyin. Bu işlemleri yaptıktan sonra buradan da daha başka bir ayar yapmamıza gerek yok. Buradan son olarak da render kısmından render animation diyerek animasyonumuzu başlatıyoruz. Ama tabii ki burada bir hata yaptık. Çünkü bu hatayı da sizin yapmanızı tahmin edebildiğim için böyle bir şey yaptım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Şimdi bizim buradaki hatamız ne? Bakın arkadaşlar, biz buradaki bağlantıyı sadece Viewer'a bağladık. Buradaki çıktıyı kompozit kısmına bağlamadığımız için şöyle uygulamalı bir şekilde göstereyim. Aldığımız renderların hepsi boş bir şekilde karşımızda duruyor. Bunu da bu şekilde buraya sakın ve sakın bağlamayı unutmayın arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar buradan render animation butonuna tıkladığımız zaman buradaki her kare yeniden render aldığımızı görüyorsunuz. Şuradan da yenile diyelim. Videomuzu şöyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bunun bitmesini bekliyoruz.
Bittikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patlama sahnemizin tek tek PNG olarak çıktısını aldık. Şimdi temel bir VFX sahnesi oluşturarak bunu nasıl kullanabilirsiniz bunu göstermek için hemen Blender'a geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Blender'ın çalışma arayüzünü VFX yapmak için uygun hale getirmemiz gerekiyor. Onu da şuradaki artı butonuna tıklayarak VFX sekmesinden Motion Tracking dememiz yeterli geliyor. Şimdi Open butonuna tıklayarak burada VFX yapacağım videoyu Blender'ın içine yüklüyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra buradaki frame sayısını, yani videonun uzunluğunu Blender'a tanımlamam gerekiyor. Baktığım zaman burayı elle de yazabiliriz veya şuradaki butona tıklayarak buradaki frame sayısını otomatik bir şekilde Blender'a tanımlayabiliyoruz. Sonrasında bu videoyu RAM'e cache yapmamız gerekiyor ki bu şekilde donmadan kasmadan oynatalım. Şimdi birinci frame'e geliyorum ve şuradaki butona tıklayarak burada cache işlemini yapabildiğimizi görebiliyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar bana yorumlarda yazabiliyorlar. Hocam işte burada cache işlemi yaparken belli bir yerden sonrasını devam etmiyor. Bu neden oluyor? Hemen gösterelim. Edit Preference kısmına geldiğiniz zaman sistem bölümünden hemen aşağı geliyorsunuz. Burada bir limitleme kısmı var. Bu ne anlama geliyor? Memory cache limit. Arkadaşlar bu yanlış hatırlamıyorsam default ayarlarda 4000 civarında geliyor. Bu ne anlama geliyor? Blender ne kadar RAM kullansın cache işleminde. Bunu buradan ayarlıyorsunuz. Blender cache işlemi yaparken ne kadar RAM kullansın? Bunun limiti ne olsun? Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi büyük sahnelerde genelde 4000 civarındaki RAM miktarı yeterli gelmiyor. Şu anda baktığımız zaman 700 frame'lik sahnede ortalama 5.49 GB RAM kullandığını görebiliyorsunuz. Buradan sisteminiz neye el veriyorsa buradaki limiti yükseltebilirsiniz. Sonrasında tekrar bu butona tıklayarak cache işlemini kaldığınız yerden devam ettirebilirsiniz. Şimdi cache işlemini yaptığımız için artık donmadan kasmadan videoyu oynatabiliyoruz. Birinci frame'e dönelim. Şimdi sahnemiz zaten hareketli bir sahne olmadığı için buradaki markerları otomatik bir şekilde sahneye ekleyebilirim. Şuradaki butona tıklayarak görmüş olduğunuz gibi markerlarımı sahneye otomatik bir şekilde ekledim. Sağ butona tıklayarak boş bir yerde seçimden çıkıyorum. B tuşuna basarak şu bulutların olduğu yerdeki markerları seçiyorum. X'e basarak sildim. Şimdi sahnem hareketli olduğu için zaten bu bulutları yakalamaya çalışırken bulutlar kameramın dışına çıkacağı için oraları zaten otomatikmen yakalamayacak. O yüzden oraları otomatik bir şekilde silebilirim. Gerek yok. Şimdi A tuşuna basarak tekrar hepsini seçiyorum. Şuradaki butona tıklayarak hesaplatma işlemini başlattım. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde hesaplatmayı yaptık. Ctrl Space ile şöyle penceremizi biraz büyütelim. Baktığımız zaman burada çok aşırı anormal bir dalgalanma olmadığı için gayet güzel bir şekilde trackleme işlemini yaptığımızı görebiliyorsunuz. Şimdi Solve bölümüne geliyoruz. Buradaki butona tıklayarak buradaki markerlarımızı tekrar şuradan hesaplatıyoruz. Şurada bir hata kodu yazacak. Baktığımız zaman sıfırın altında bir değer olduğu için bizim için kullanılabilir anlamına geliyor. Eğer sıfırın üzerinde değerler alıyorsanız kanalımda temel VFX sahne oluşturma dersleri var. Onlara bakarak oradan nasıl düzeltip yönetebileceğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim amacımız burada temel VFX sahnesi oluşturma olmadığı için onlara çok değinmeyeceğim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar yine sağ butona tıklayarak seçimden çıkıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Biraz aşağı gelelim. Burada ilk etapta sahnemizin merkezi neresi olacak onu belirleyelim. Şurasını baz alabiliriz. Buradan Set Origin kısmına tıklayarak sahnemizin merkezini seçtik. Sonrasında arkadaşlar şimdi gerçek hayattaki gibi düşünecek olursak bakın burada bayağı uzak bir mesafeden çekim yaptığı için burada da gerçek anlamda zaten bir markerlama, trackleme işlemi yaptığımız için bu sahne bayağı uzak olduğu için şu anda kameramızın kadrajında gözükmüyor. Kamerayı seçtikten sonra buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. End değerini şöyle absürt değerlerde yüksek bir sayı giriyorum ve enterladığım zaman artık uzak mesafedeki kısımları da kameradan görebiliyoruz. Tabii ki kameradan çıktığım zaman yine gözükmeyecek. Bunu da nasıl düzenleyebiliriz? Ctrl Space yaptım. Ekranı büyüttüm. N'ye tıklıyorum. Şurada View kısmı var. Bende bayağı bir add-on aktif olduğu için şu anda pek gözükmüyor ama sizde pek add-on aktif değilse şurada hemen hızlı bir şekilde gözükecektir. View sekmesine geldiğiniz zaman Clip Start ve End değerlerine geliyorsunuz. Yine End değerine şöyle absürt değerlerde bir sayı yazıyorum ve görmüş olduğunuz gibi artık uzak mesafelerde bu şekilde gözüküyor. 0 ile kameranın açısına geçtiğim zaman böyle bir görüntü beni karşılıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada ne yapacağız arkadaşlar? Biraz aşağı geliyorum. Buradan Set as Background diyerek arka planıma videoyu yüklüyorum. Sonrasında buradan Setup Tracking Scene kısmına tıklayarak da sahneme markerlarımı ekliyorum. Buradan videomuzu oynattığımız zaman görmüş olduğunuz gibi arka planda videomuz sonsuz bir şekilde oynuyor. Şimdi bunları ayarladıktan sonra ne yapacağız? Kameramızın kadrajını ayarlamamız gerekiyor. Onu da hemen hızlı bir şekilde ayarlayalım. Şimdi kamera kalibrasyonu yapmanın iki tane farklı yolu var. Birincisi el ile ayarlamak. İkincisi ise arkadaşlar normal markerlama yöntemiyle yapabiliyoruz. Şimdi biz daha çok ikinci yöntem olan markerlar üzerinden giderek kamera kalibrasyonu yapmayı tercih ediyoruz. Şimdi buradaki mantık nedir? Şöyle birbirine perspektif şekilde olan 3 tane marker'ı seçiyoruz. Sonrasında arkadaşlar Solve bölümünden aşağılardan Floor kısmına tıkladığım zaman kamerayı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir açıya getirebiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir açıya kamerayı getirdiğimizi görebiliyorsunuz. Şimdi kamerayı seçtikten sonra şuradaki background image kısmından opaklığını biraz daha yükseltelim ki arka planda videomuz detaylı bir şekilde gözüksün. Şimdi burada bir tane küpümüz var. Küpü seçiyorum. S tuşu ile biraz şöyle büyütebilirim diye düşünüyorum. En azından hani zemini biraz daha iyi görebilmek için. Hatta bunu direkt silelim. Buradaki ground'dan yaparsak bence daha iyi olur. Yani zeminden. Bakın bunu biraz daha şöyle büyütüyorum. Şimdi animasyonumuzu oynatıyoruz. Baktığımız zaman zeminimiz gayet güzel bir şekilde yerde çakılı bir şekilde durduğunu görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu da ayarladık. Artık sıra neye geldi? Sahnemize patlama efektini eklemeye geldi. Şimdi burada yine bir tane add-on kullanacağız. Onu da aktif etmemiz gerekiyor. Edit Preference kısmından add-onlar bölümünden direkt buraya plane yazdığınız zaman buradan Import Export Image as Plane kısmını bu şekilde aktif ediyorsunuz.
Sonrasında File, Import kısmından buradan bunu seçiyorsunuz ve buradaki frame'lerden herhangi bir tanesini seçiyorsunuz ve Blender'ın içine import ediyorsunuz. S tuşu ile bunu görebileceğim bir açıya getirerek büyütüyorum. Bu ne anlama geliyor aslında? Bu eklenti hakkında da biraz bilgi verelim. Arkadaşlar bu eklenti dışarıdaki fotoğraf objelerini Blender'ın içine bir plane üzerinde eklemenizi sağlıyor. Şöyle de Z ile Material Preview modunda geçip gösterecek olursam bu şekilde bir görüntü bizleri karşılıyor. Şimdi şuradan UV Editing paneline geçiyorum. Alttaki iki tane vertex'i seçiyorum. Bunları şöyle hemen hemen zemine gelecek şekilde ayarlıyorum. Bu şekilde bunu kullanabiliriz. Hatta şuradan da detaylı bir şekilde gösterebilirim ama burada pencereyi değiştirdiğimiz için buradaki View panelinde biraz yükseltmem gerekiyor. Şimdi oldu. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradan UV Editing kısmından da bunu bu şekilde ayarladık. Burada normalde bayağı boşluk vardı. Buradaki boşluğu bu şekilde almış olduk. Şimdi tekrar buradan Composite kısmına gelebiliriz veya buradan direkt Motion Tracking'e gelelim. Buradan ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Hatırlarsanız bir önceki kısımlarda biz bunu PNG olarak dışarı çıktı almıştık. Şimdi onları yükleyelim. Bunu da direkt şuradaki shading kısmına geliyoruz arkadaşlar. Sonrasında burada node şeması zaten karşınıza geliyor. Şuradaki view'dan da şunu biraz genişletelim arkadaşlar. Şöyle yüksek absürt değerler giriyorum. Tabii ki şu anda nerede bilmiyorum. Şöyle del tuşuna basarak ekranıma yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? İlk başta single image kısmını move olarak değiştiriyoruz. Sonrasında buraya tıklıyorum. A tuşuna basarak bütün frame'ler yani bütün fotoğrafları seçiyorum. Open image diyerek buraya yükledim. Buraya da frame sayısını girebilirsiniz. Buraya bazen otomatik giriyor. Bazen de böyle elle girmeniz gerekebilir gibi gibi buradan ayarları kendinize göre yapabiliyorsunuz. Bakalım buradan da 360 frame olduğunu zaten görüyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde bakalım nasıl duracak hep birlikte bir görelim. Şuradan da bir timeline açalım. Sonrasında şuradan birinci frame'e geliyor. Oynattığım zaman bakın arka planda artık videomuzun, daha doğrusu patlama sahnemizin düzgün bir şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki 360'tan sonrasını oynatmayacak. O yüzden end frame kısmına 360 yazıyorum. Daha fazla oynatmaya gerek yok bence. Bakın gayet güzel bir şekilde duruyor. Şimdi burada roughness kısmını şöyle biraz kısabilirsiniz ve specular'ı de bir tık böyle kısarsanız daha güzel bir sonuç alabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi bunu da yaptıktan sonra buradan nereye geliyoruz arkadaşlar? Motion Tracking panelimize geldik ve S tuşu ile şöyle biraz büyüteceğim ama şöyle yapalım. 3 ile right görünüm moduna geçiyorum. Şöyle biraz yakınlaşıyorum. Dedim ki tam şöyle patlama efektinin tam böyle başladığı noktaya tıklıyorum. Plane'im seçiliyken W tuşundan veya sizde W'da bu menü açılmıyorsa obje kısmından set origin'den 3D cursor diyorum. Artık objemin merkezi görmüş olduğunuz gibi burası olmuş oldu. S tuşu ile şöyle biraz büyütüyorum. Nasıl bir patlama efekti görmek istiyorsam o şekilde böyle ayarlıyorum. Burada bir zeminimiz vardı hatırlarsanız. Bunu silebilirsiniz veya bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben bunu silmeyi tercih edeceğim. Bunu şöyle biraz daha büyütüyorum. Şimdi animasyonumuzu başlattığımız zaman görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde patlama efektini alabildiğimizi görebiliyorsunuz. Belki bir tık şöyle ön plana alabiliriz. Şimdi burada hemen basit bir şekilde arka plana bir tane HDR atayabiliriz. Hemen geliyorum. HDR Heaven'dan indirmiş olduğum HDR'lardan herhangi bir tanesini arka plana şöyle yüklüyorum. Z ile render moduna geçiyorum.
Sonrasında arkadaşlar şöyle yapalım. Geliyorum buraya. Film kısmından da arka planı transparent hale getiriyorum. Parlaklık kısmı bir tık fazla geldi gibi geldi bana. O yüzden 0.6'ya kadar şöyle biraz düşürüyorum. Bakın bu şekilde bir aydınlatma bizim için gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şu açıdayken bir tane render alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir etkisinin olduğunu görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir etki aldığımızı söyleyebilirim. Bu temel düzeyde çok basit ve etkili bir yöntem olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tek tek şöyle bakacağız, oynatacağız. Evet, gayet güzel bir şekilde animasyonumuzun ve patlama efektimizin burada gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Gayet güzel. Mesela bundan Shift D ile bir tane daha şöyle yanına koyabilirsiniz veya bir tık şöyle farklı bir açıya koyup da belki istiyorsanız böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Bunu bir tık şöyle yanına getirdim mesela. Bakın oynattığımız zaman iki tane patlama efektini bu şekilde de istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben bir tane yapacağım. Şimdi bunu ayarladıktan sonra sample değerini şöyle 15'e kadar düşürebilirim veya 10 bile yapabilirim. Çok önemli değil. Ben burada ders videosu çektiğim için çok da öyle abartı değerlerde sample değerlerini çıkartmama gerek yok. Buradan arka planı transparent yaptık ki videoda arka planda gözüksün dedik. Zaten kompozit kısmına geldiğimiz zaman arka plandaki bağlantılar otomatik bir şekilde yapıldı. Bunlar bence biraz gereksiz. Bunları silebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde bile sizin işinizi görecektir. Şunları da bu şekilde bağlıyoruz. Baktığımız zaman böyle bir görüntü bizi karşılıyor oldu. Şimdi çıktı ayarlarımızı hemen hızlı bir şekilde yapalım. 1920'ye 1080 piksel olabilir. Hemen buraya geliyorum. Buradan da herhangi bir şekilde bir ayar yapmayacağım. Direkt çıktı ayarları bölümüne geliyorum. 30 FPS olabilir ve buradan da tipini AVI JPEG olarak belirliyorum. Buradan da dosyalarımı çıkartacağım dizine şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Şuraya renderlar adında bir klasör oluşturabilirim. Klasörümün içine geliyorum ve buraya da final patlama diyorum ve enterladım. Evet, genel ayarlarım bu şekilde olacak arkadaşlar ve birinci frame'e dönüyorum. Buradan da tekrar render animation diyerek animasyonumu başlatıyorum. Şimdi animasyonumuzu almaya başladı. Bakalım bittikten sonra bizi nasıl bir şey karşılayacak, hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, animasyon renderımız bitti. Hemen şöyle hızlı bir şekilde bakalım nasıl bir şey oldu. Ben de merak ediyorum. Evet, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu çeşitlendirerek farklı varyasyonlarda kullanarak gayet güzel sonuçlar alabilirsiniz bence. Bu en temel düzeyde patlama efektini bu şekilde Blender ortamında yapabilirsiniz. Gayet pratik ve güzel bir etki verdiğini söyleyebilirim. Bunu VFX ve görsel çalışmalarınızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu dediğim gibi farklı böyle patlama efektleri bularak onları kullanabilirsiniz. Hortum çalışmaları gibi böyle şeyler bulabilirsiniz. Bunları da kendinize göre düzenleyerek bulabilirsiniz. Evet, bu videoyu da ufaktan sonlandıralım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Blender ortamında basit teknikler ile patlama efekti nasıl yapabilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. İstiyorsanız bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Aklınıza bir şeyler takılırsa yorum kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.